Merhabalar, Gülün Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda unsuz diyet ekmeği yapacağız. O yüzden ilk başta iki bardak kırmızı mercimeğimizi ıslatarak başlıyoruz. Mercimeğimizin üzerine geçecek kadar sıcak su ilave ediyorum. Bir parmaktan birazcık fazla geçmesi yeterli üzerine. Şimdi yumuşaması için, yani yumuşayana kadar bekleteceğiz. Evet, üç dört saat sıcak suda bekletmiş olduğumuz mercimeğimizi süzdük, yıkadık. Şimdi onu robotumuzun içerisine alıyorum. Burada yarım çay bardağı sıvı yağımız var. Onu ilave ediyorum. Bir su bardağı ev yapımı yoğurdumuz var. Onu da koyuyoruz. üç tane yumurta ve bir çay kaşığı da tuzumuzu koyuyorum. Şimdi robotumuzda çekiyoruz. Evet, şimdi ekmek hamurumuzun içerisine bir tane, yani bir paket kabartma tozu ekliyorum. Bir çay kaşığı da karbonat ilave ediyorum. Ve tekrar çekiyoruz robotumuzda. Evet, kıvamına bakalım. Evet, istediğimiz kıvam bu. Şimdi bir tabağımıza alalım.
Evet, şimdi hamurumuzun içerisine peynir ilave edeceğiz. Biz e, evimizde tulum peynirimiz vardı. Biz bu peyniri kullandık. Siz isterseniz lor peynir de kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı da çörek otumuz var. Onu da ilave ediyorum. Ve karıştırıyoruz. Evet, malzemelerimizi de karıştırdıktan sonra şimdi son olarak tepsimize şöyle koyayım. Hamurumuzu döküyoruz. Üzerine de susamla süsleyelim. Evet, mercimekli ekmeğimizi yüz seksen derecelik ısıtılmış fırına veriyoruz. Evet, ekmeğimiz fırından çıktı. Şimdi üzerini örtelim ve dinlendirelim. Evet, ekmeğimiz dinlendi. Soğudu. Artık alıyoruz. Altını da göstermek istiyorum özellikle. Bakın. Çok güzel bir ekmek oldu. Şimdi dilimlemek istiyorum. Sizlere de göstermek için.
Evet, ekmeğimizi dilimledik. Şöyle göstermek istiyorum. Unsuz, gayet yumuşak, mercimekle yapmış olduğumuz tok tutan diyet ekmeğimiz. Biz böyle dilimledik. Siz nasıl dilimlemek isterseniz artık. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun, şifa olsun. Sizler de videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sevgiyle kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.